Gaziosmanpaşa'da akıl almaz bir olay yaşandı. Çöp konteynerinden bebek ağlaması sesi geldi. Vatandaşlar çöpe baktıklarında gözlerine inanamadı. Çünkü çöpte yeni doğmuş bir bebek vardı.
Benim bildiğime göre bir tane bebeği çöp kutusuna, konteynere atmışlar.
Hamileydi ancak iddiaya göre hamileliğinden ailesinin haberi yoktu. Evde gizlice doğurduğu bebeğini sokaktaki çöp kutusuna işte böyle attı.
Çocuğu biz çıkardık oradan. Yaşıyordu. Sonra polisler gelince direkt alıp götürdüler.
Genç kız hamileydi ve iddiaya göre karnındaki bebeğini ailesinden gizliyordu. Doğurduktan sonra da mahallesindeki, hatta kapısının önündeki çöp kutusuna attı.
Bir baktık çöp kutusundan ağlama sesleri geliyor. Bir baktık zaten bebek var.
İşte o anne müsveddesi bu güvenlik kamerasına takıldı. Elindeki çöp gibi duruyordu ama yeni doğurduğu evladıydı. Karşıya geçti ve bezlere sardığı minik yavrusunu bu çöp kutusuna attı.
Erken doğum yapmış galiba. Bebeği evde doğurmuş. Direkt bu yokuştan böyle gelmiş abi. Bu çöp konteynerinin içine atmış bebeği bir bezle sarıp. Sonra hiçbir şey olmamış gibi çıkmış.
Güvenlik kamerasına yansıyan o anlarda adeta çöp atar gibi attığı çocuğunun ardından hiçbir şey olmamış gibi yeniden eve döndü. Ancak bebek ağlamaya başladı.
Sonra polisi aradık, ambulans falan aradık.
Mahalleli hemen polis ve sağlık ekiplerine haber verdi. Olay yerine gelen polis ekipleri çöpten çıkardığı bebeği sağlık ekiplerine teslim etti. Bebek üşümüştü ve hemen tedavi altına alındı.
Bebeği gece saatlerinde attığı için bebek burada gece üşümüş. Sonra ağlamaya başlamış.
O anne güvenlik kameralarını hesaba katmamıştı. Çok geçmeden kimliği tespit edildi, yakalandı. İfadesi alındı. "Babamın haberi yoktu. Korktuğum için bebeği çöpe attım" dedi.
Babasından korkmuş. Kimseye söylememiş. Gelmiş bebeği burada atmış, gitmiş.
O vicdansız anne ifadesinin ardından serbest kaldı. Bebeğin sağlık durumuysa iyi.